Uzatmaları aç.
Sen de hazır ver hadi.
Videoya başlat ki.
Videodayız kardeşim.
Oğlum bu nasıl videoya giriş? Selamlar sevgili dostlar falan deseydin keşke.
Olmayacak kardeşim. Selamun aleyküm. Nasıl giriş ama?
Bayağı iyi bir giriş.
Nasıl giriş ama?
Bayağı iyi.
Maç başladı, hadi bakalım. Of of of.
Oğlum nasıl kaçardı bu ya?
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Kaçtı kardeşim. Ya o neymiş kanka ya? Ljajic, Adem. Adem. Of of of. Tekrar Adem.
Gene başladık of.
<laughs> Canini. Ara oğlum, oraya değil ya. Aha.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Müthiş müthiş. Bonaventura. Hadi oğlum. Helal Dogi.
Ya.
Garments and a white
Domagoj Vida. Mükemmel pas. Bonaventura. Canini tek top. Gustavo. Çok iyi pas Feghouli'ye. Feghouli.
Oğlum faul lan, indirdin adamı.
Ceza sahası içi. Ortası Ljajic. O ne oğlum?
Helal lan oğlum. Kaan Ayhan be. Kaan be. Gol be Kaan be. Patrici. Su. Su. Parejo harika bir pas şimdi. Rodriguez.
Aa, duvara çarparsın öyle.
Hocam top. Topla karışık.
Duvara çarptın oğlum. Bir duvar daha. Bir duvar daha mı? Oğlum o ne ya?
Oğlum. Harika bir gol. Harika. Draxler.
Bal spor ya.
Su. Şak.
Ya böyle gol yok ya. Of. Çalıma gel. Güzel pas. Adem aşağısı boş. Zinchenko baktı içeriye. Ya o nasıl orta?
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Matt Ritchie. Matt Ritchie harika bir koşu. Hocam. Hadi be. Hocam sanki.
Ya bal spor ya.
Oğlum harika bir gol. Ronaldo. Su. Kel kafana kurban reis.
Ya futbola gel ya.
Hadi bek.
Bu maçın rövanşı da olur kardeşim.
Aa, rövanşı da başka bir zamana.
Yo.
Arkadaşlar hani şöyle bir şey diyeceğim.
Guli.
Şu Rodriguez alsın topu.
Ya oyun kolun oyun ko- oyun kolum yok diye ağlayan çocuğa bak ya.
Adamı böyle ezerler kardeşim.
Şimdi ağla hadi bakalım, şimdi de ağla.
Ağlıyorum. Benim oyun kolum yok, ona rağmen yeniyorum.
Aa, ben taktik yapmayı unutmuşum.
<laughs> Allah Allah.
Tabii ki de bak şimdi aklıma geldi.
Reis ya. Geç kaldın sanki biraz ha.
Oğlum ben taktik yapmayı unuttum. Ha, agresif pres.
<laughs> Kaan Ayhan. Güzel orta, bravo. Bize böyle ortalarla gel.
Ya kanka bu ortalar niye böyle gidiyor ben anlamıyorum ya.
Nasıl serbest vuruş ya? Yazıklar olsun hocam.
Feghouli.
Helal.
Ya vuracağın topun ya.
Bravo. Bir ara, bir ara istersen free kick nasıl atılır diye bir tane video çekeyim, izlersin.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Kaç milyon?
Oo.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Atmam. İkinci maçı atacağız.
Ağlama, ağlama. Sadece tek bir video. Gol.
Hayır, atmam bu videoyu.
Ronaldo. Su. Su.
Çok boş bir video oldu.
Boş mu? Üç tane sapladım sana, yetmez mi?
Oğlum kendi kanalımda üç üç yedi maçı atarsam ne olur biliyorsun değil mi?
Ne olur atmış olursun.
Bra.
Otur ağla. <laughs>
Ya bu maç oyuncuların kondisyonu kötüydü ya.
Tabii canım tabii. Ne zaman iyi ki? <laughs>
Ya şu nasıl gol olmuyor ya? Şuna, şu toplara bak ya.
Harikasınız beyler. Oley arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelin. Doğukan'ın yerine ben kapanış yapayım. Çünkü rövanş olmayacak. Sizleri gerçekten çok seviyoruz değil mi Doğukan abi?
Hayır, maçta ikinci maç var, gel buraya.
Allah Allah.
Tabii oğlum, ikinci maça gel.
Onu da yarın atarız. Şimdi ben video çekecektim.
Hayır, ikinci maça gel.
<laughs> Ya, bitti, bitti, bitti.
Günümüz full dolu, hadi hazır ver.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.